Babamın çocukluğumdakini hatırladığım kadarıyla çok güzel bir babaydı. Onun verdiği her şeyle beraber onun gücüyle yürüdüm. Hep yanımda koruyucu bir melek olarak gelmişti yanıma sanki her şeyden önce.
Benim babam rahmetli oldu. Baba demek bizim için her şey demek. Bir dağ demek, koruma demek.
Şu an babamın yanımda olsaydı iyi ki babamsın, seni çok seviyorum babam derdim.
Canım babam, seni çok seviyorum.
Arkamda dağ gibi durduğu için ona teşekkür etmek isterdim. Seni çok seviyorum babacığım, iyi ki benim babamsın derdim.
Şu an babam yanımda olsaydı onun Babalar Günü'nü kutlardım. Onu çok sevdiğimi söylerdim.
Her zaman arkamda dağ gibi durduğu için teşekkür etmek isterdim. İyi ki onun kızıyım. Dünyaya bir daha gelsem onun kızı olurdum.
Seni çok seviyorum baba. Hep de sevdim. Babalar Günü kutlu olsun.
Olsa Babalar Günü kutlar, ellerinden öperdim. Tüm babaların da Babalar Günü kutlu olsun.
Canım babam, seni çok seviyorum. Babalar Günü kutlu olsun.
Ay canım benim. Sağ ol canım. Ne kadar düşüncelisin. Allah seni bağışlasın.
Alo babacığım, seni çok seviyorum. Şimdiden Babalar Günü kutlu olsun. Kendine iyi bak babacığım.
Sağ ol kızım, teşekkür ederim.
Alo baba.
Efendim?
Babalar Günün kutlu olsun. İyi ki senin kızınım.
<laughs> Sağ ol kızım, sağ ol.
Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Teşekkür ederiz. Siz de varsınız.
Alo.
Efendim kızım.
Babacığım, Babalar Günü kutlu olsun.
Sağ ol kızım. Teşekkür ederim.
Seni çok seviyorum.
Sağ ol, ben de seni seviyorum. Ne oldu? Niye ağladın?
Yok bir şey. Hadi görüşürüz.